Şu garip halimden bilen işveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, acelen gözlüm, gönlüm hep
Bu ne ya? Aha, ıslandık. Kızım ne yapıyorsun gece gece? Gelsene bu tarafa.
Gelsene.
seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, acelen gözlüm, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Ben ağlarsam ağlayıp, gülersem gülen, bütün dertlerimi anlayıp, halimi bilen, sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen?
Aa, gördün mü?
Neredesin sen?
Gördüm.
Ben dilek tuttum.
Ben de. Ama söylemem.
Ben güzel bir şey tuttum.
Benimki kadar güzel olamaz.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Sinem Sinemde gizli yaramı kimse bilmiyor. Hiçbir tabip yarama merhem olmuyor. Boynum bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Boynum bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen?
Seni seviyorum.
Öykü? Öykü, sen misin? İyi misin?
Korkma. Beni bulacaksın, öyle değil mi?
Neredesin Öykü? Neredesin?
Hani sen ıslanmaktan hiç hoşlanmazdın.
Ben senin için sırılsıklam olurum. Senin için her şeyi yaparım.
Seni seviyorum.
Ben de seni. Ben de seni Öykü. Ben de seni seviyorum. Seni çok seviyorum Öykü.
Öykü! Öykü!
Kötü düşünmeyeceğiz. Kimse kötü düşünmeyecek. Tamam mı? Öykü bulunacak. Hiç kimse bulamazsa ben bulacağım onu. Söz veriyorum.
Güçlü olun. Güçlü olun lütfen.
Ayaz abi. Ayaz abi. Ablam bulunacak değil mi? Ablam bulunacak.
Bulunacak. Bulunacak.
Aşkım benim ya.
Ayaz. Tekrar arasam mı?
Ben bakarım lütfen.
Bir şey yok değil mi? Şeymalardaydım ben de. Onlar da öyle bekliyorlar bizim gibi.
Evet. Peki daha hızlandıramaz mıyız? Yani kaç saat oldu? Anlıyorum. Anlıyorum. Tabii ki. Lütfen ne gerekiyorsa yapılsın. Acele etmeliyiz. Tamam. Sağ olun komiserim.
Ayaz?
Meral teyzem. Dirayetli olun lütfen.
Ayaz. Sen de biraz dinlen, sana ihtiyacımız olacak.
Ben bakarım.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Öyküyle ne yaşamış olursam olayım, ben de bir anneyim. Şu an içimin kan ağladığını bilmenizi isterim. Yapabileceğim ne varsa. Hani elimden gelen her şeyi ama her şeyi yapmaya hazırım. Şeyma da, Öykü de, ikisi de benim kızım sayılırlar. Sağ olun. İzninizle.
Oğlum. Her şeyim. Her şeyim. Ne olur gözlerime bak. Kafanı kaldır da gözlerime bak ne olur. Senden af diliyorum. Ne olur beni affet. Ben bir günah işledim. Günah bu yaptığım günah. Annem bir günah işledi. Kalbim ağırlaştı, taşlaştı. Özür diliyorum. Ne olur affet beni. Sarıl bana. Sarıl bana ne olur.
Babam o olaydan sonra, o geceden affet babanı demiştin. Hayır demiştim. Bazı insanlar affedilmemeli. Ağlıyordun sen. Affedeceksin demiştin. Ben de affedeceğim. Affetmek iyileştirir. Ben babamı affetmişim anne. Seni mi affetmeyeceğim?
Biz gidelim. Haberleşiriz.
Biz müsaade isteyelim. Bir şeye ihtiyacınız olursa herhangi bir şey. Lütfen.
Sağ olun. Çok geçmiş olsun. Bugünler de geçecek inşallah.
Merak etmeyin. Bulunacaklar.
Ben kalmak istiyorum. Ne yapabilirim bilmiyorum ama kalmak istiyorum.
Peki. Müsaadenizle.
Anneciğim. Güzel kızım. Anneciğim neredesin sen? Gel hadi ne olur, ben dayanamam. Sensiz yapamam ben anneciğim. Gel ne olur anneciğim.
Bu yazıyı bu defter hak etmiyor. Ama yine de yazacağım. Bu yazının konusu ayrılık değil. Seni ne kadar çok sevdiğim. İnan elim gitmiyor. Titriyorum. Boğazım düğümleniyor. Biz ayrılamayız. Olmaz. Olamaz. Her şey yeni başlamışken, güneş yeni doğmuşken bitemez. Bu kadar kolay olmaz. Ben seni asla ama asla bırakmayacağım. Vazgeçmeyeceğim senden. Sen benden vazgeçmediğin sürece seninim. Peşindeyim. Nereye gidersen git. Yanındayım. Kapında yatarım gerekirse. Beni yanına al diye beklerim usulca. Ben eskimeyen tek güzelliği sende gördüm. Sende buldum erişilmez hazları. Yanında sıyrıldım korkulardan, yalanlardan. Duyguların en ölmezini sende duydum. Susuzluğum dudaklarında dindi. Yalnızlığım ellerinde. Çoğu gün unuttum açlığımı. Sende doydum. İlk defa seninle bütünlendim, anlıyor musun? Anladım yaşadığım her nefes alışta. Seninle geçtim bütün zamanlarda. Seninle var oldum. Eridim seninle bir sonsuz çalkanışta.
Seni seviyorum Ayaz. Bu gerçeği hiçbir şey değiştiremez. Ve hiç kimse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.